Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Traffic Rider oyununda dünya rekoru kırmaya çalışacağız. Eğer e, videoyu beğenmezseniz ve kanala abone olmazsanız gece tung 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 sahur gelip sizi yiyecek. Umarım videoya like atarsanız, yoksa tung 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 sahuru yollayacağım buradan evinize. E, şimdi oyunumuza başlayalım. Direkt olarak başladık, inşallah ölmeyiz. Bu arada dünya rekorumu bilmiyorum ama benim rekorum bir milyon yüz kırk sekiz bin. Eğer bundan fazla bir rekora sahip olan varsa yorumlarda belirtsin. Bu arada dünyanın en iyi oyuncusu benim yani. Şimdi hiç kimse laf söylemesin. Bak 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 şu makaslara bak ya. Böyle bir oyuncu. Evet arkadaşlar, eğer bu videoya fazla beğeni gelirse sonraki videoda Brawl Stars oynayacağım. elli like atsanız yeter. elli like'e sonraki video Brawl Stars. Sonra böyle böyle like sayısını arttıracağız. Tabi Brawl Stars'ta da üstüme yoktur. Eğer Brawl Stars'tan sonra da fazla, e, yine bir yüz like'tan fazla gelirse P U B G oynayacağız. Böyle böyle like sayısını arttırarak ünlü olmaya çalışacağız.
Eğer sonraki videoda Brawl Stars istiyorsanız beğenin. Eğer P U B G istiyorsanız yorum yapın. Böylece hangisini istediğinizi bileyim ve ona göre oynayayım.
Bu arada hala Tung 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 Sahur yanımda. Videoyu geçmeyin. Vallahi yollarım bak evinize. Konumunuzu da biliyorum hepsini te- teker teker. Hatta biriniz Balıkesir'de Ayvalık'ta yaşıyor, değil mi? Biliyorum yani. Diğer herkese şimdi... Bakın Tung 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 Sahur'un sesi geliyor. Tung.
Tung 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 sahur.
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian.
Gördünüz mü? Tung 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 Sahur yanımda yani. Şu an size İtalyanca bir şeyler söylüyor ama çok sinirli.
Seremnya, Tung Tung ini biasanya bersuara layak.
Tamam Tung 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 Sahur yeter artık. Yani artık korktuğunuzu düşünüyorum ben. Pır pır patapim de onun yanında. Şu an çay içiyoruz beraber. Evet arkadaşlar. Şu an Ballerina Cappuccino, Cappuccino ile date yapıyorlar. Görüyor musunuz Pır Pır Patapim'i? Rap yapıyor.
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso. Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Bak Pır Pır Patapim de burada.
Nel bosco fitto e misterioso.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın ve e, videoyu beğeni atmayı unutmayın. E, görüşürüz.